Uranüs'le Plüton'un üçgen açısına baktığımız zaman zaten burada hani dinamizm ve hayat enerjisini arttıran bir gösterge. Şimdi Plüton çürük olan yapıları yıkar, sağlam olanı yıkmaz. Sağlam olan bir şey varsa orada çok büyük bir dönüşüm ve güç sahibi olacağımız anlamına gelir. Uranüs'ün de ne yapacağı belli olmaz. Yaramaz çocuk gibi. Geldiği yerde de bir devrim yaratır. Yani yeni bir sistem yaratır. Aslında o güzel bir şeydir ama nereden geldiği belli olmadığı için ve bir anda ortaya çıktığı için aslında onun hazırlığı daha öncesinden başlamıştır da biz bir anda olduğunu düşünürüz.
Hı hı.
Ee, öyle olduğu için de bir şekilde böyle hani zekanın da ortaya döndüğü bir durumdayız. Şimdi Plüton zaten Oğlak'tayken belki hani Plüton şu an Oğlak'ta olsaydı Uranüs ikizleri belki anlamazdı.
Hmm.
Ama şu an Plüton Kova'da, Uranüs ikizlerde otomatikman zaten zihinler, zekice çözümler daha fazla ortaya çıkacak.
Hava elementi uçuyor.
Aynen, zaten jenerasyon gezegenlerin arasında oluşan üçgen açılar ve sekstil açılar bizi çok böyle, hani ben açıkçası negatif bakmıyorum bunlara.
<laughs> Hı hı.
O yüzden burada bunların birlikte çalışmaları daha güzel reformların gelebileceğine, özellikle eğitim sisteminde, hukukla alakalı konularda, özellikle seyahatlerde ve çocuklarla ve çocukların eğitim aldığı alanlarla ilgili çok güzel reformların, yeniliklerin geleceğini söyleyebilirim. Bu aralarındaki bu üçgen açı bence burada e, güzel dönüşümleri getirecek ama asıl kırılma, belki de hazırlık süreci diyebilirim buna.
Hı hı.
iki bin otuz bir, iki bin otuz, yani iki bin otuz birin sonu ve iki bin otuz iki yıllarında daha da net artık kullanmaya başlayacağımız bir süreç olabilir bu açının aslında ortaya çıkardığı
Hmm.
Yani hayatımızda gündelik dediğin gibi artık gündeliğe girecek.
etkiyi. Evet, daha normalleştireceğiz belki o
Hı hı.
Hmm.
zaman da. Tabii ki daha fazla zihinsel sıçramaların yaşanacağı, belki çocukların teknolojik, e, yapay zeka, yani bu Teknofest tarzında olan şeylerin bence okulların içerisine daha da fazla entegre olacağını düşünüyorum burada. E, çünkü tamamıyla Uranüs ikizler eğitim alanını düzeltmeye geliyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki ülkeler arası.
Hı hı.
Çünkü burada bir üçgen var ya, Plüton ve Uranüs.
Hı hı. Hı hı.
Ee, güç yer değiştirecek mi?
Tabii ki. Tamamıyla güç yer değiştirecek. Burada teknolojiye, bilgiye sahip olanın tamamıyla kazanacağı bir dönem. Yani güç artık toprağa olan da hala olan da ama e, tam o manasıyla o değil. Yani güç gerçekten teknolojiye, zekaya, o uzay bilimine, tamamıyla e, sanal sistemlere sahip olan tarafta olacak.
Peki insanlar daha entelektüel olacak mı artık yani? Onu da etkiler mi? Hani biraz daha böyle bilgiye doyan, onu araştıran. Artık öyle bir döneme girsek güzel olur aslında, değil mi?
Bence etkiler çünkü ikizler e, dedik ki zaten hani Merkür, Uranüs hem üst oktava ve ikizlere bilgiye aç.
Hı hı.
Yani değil mi? Hani Uranüs orada evet e, değişimler şey gibi düşün hani reformik yani senin bir anda mesela eğitimle ilgili karar değiştirip kendini geliştirmenle ilgili o da sonuçta hani bir bilinç sıçraması dedin ya az önce.
Hı hı.
Kişilerin bence belki de artık biraz daha bilgiye daha fazla ilgi duyacağı bir dönem. Derim yani ben. Narincim.
Yani ben orada pek şey yapamadım. Yani pek yorum yapmak istemedim.
Ha.
Yani
Ama seni itecek ya zaten teknolojik gelişmeler bir şekilde daha fazla şey
Yani şöyle, teknoloji geldiği zaman kişilerin, yani entelektüellik dediğimiz zaman daha mı bilgiye yoğun bir şekilde adayacağız?
daha mı tembelleşir diyorsun? Hı.
Yoksa entelektüel taklidi mi yapılacak?
Hı hı.
Hmm.
Hani ben burada birazcık şeyim, çünkü yapay zeka ile beraber, yani teknolojinin ilerlemesiyle beraber insanların zihinlerinde kullanabilenlerin zihin sıçramaları yapacağını, kullanamayan taraflarda da
Hı hı.
Bulanıklık.
e, bence bir bulanıklık ve affedersiniz aptallık olacağını düşünüyorum.
Ay evet doğru.
O tabii senin dediğin belki de hani o yapay zeka ile ilgili çok fazla yani şeyi düşün. Ee,
Ama hani ülkeler arasında düşünürsek
Ben aslında
hı,
mesela kendini geliştirmeyen ülkelerin yok olacağını söyleyebilirim bu aşamada.
tabii ki. Evet.
Çünkü yani teknoloji kimdeyse o daha fazla hükmedecek. Her yere hükmedebileceğiz. Yani sonucunda parmaklarımızın ucunda biz dünyanın öbür ucundaki arkadaşımızla görüntülü konuşabiliyoruz, konuşabiliyoruz, her şeyi yapabiliyoruz, yazışıyoruz falan filan. Yani e, bu teknolojinin faydalarını kullanıyoruz. Ee, daha da ilerlemiş teknoloji gelecek şimdi bu Uranüs ikizlerle ve Plüton Kova'yla zaten bunların daha fazla ön plana çıkacağını göreceğiz.
Hı hı.
Şimdi kendini geliştirmeyen ülkeler açıkçası yok olmaya mahkum olacak.
Hmm, evet.
Yani bu açıdan sadece ülkemi şanslı görüyorum.